Evet arkadaşlar, nasıl? Yine eldiven yaptık. Her neyse, dünkü videoda maalesef mikrofondan dolayı problem yaşadığımız için seste sıkıntı olmuş. GİST'in birinci günü, o yüzden motosiklette dişimiz, yolculuğumuz videoda yok. İkinci günde olacak, üçüncü günde olacak. Zaten çok bir atraksiyon yoktu ama yine de girişsiz bir video oldu yani. O girişsiz video kısmı bir tık sıkıntı. Neyse, dert değil. Artık videoda paylaşıldığı için çok bir şey yapamayacağız maalesef. Olduğu kadar. Ay kafam ay. Ulan şey, o bir şarkı yapmışsın, sözleri de bir boka benzemiyor ama yani öyle bir kafiye yazmışsın ki kardeşim, çıkartamıyoruz aklımızdan. Ay kafam ay ay ay. Ay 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 kafam hay hay hay. Vay anasını vay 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 vay. Gaming İstanbul dün Cuma günü çok kalabalık değildi. on altı Eylül Cuma günü çok kalabalık değildi açıkçası. Bugün on yedi Eylül Cumartesi. Bugün turnuvalar başlıyor. Rise Online sekiz ve sekiz turnuvası başlıyor. elli bin T L ödüllü. Toplam elli bin T L ödül havuzlu. Birinci otuz beş, birinci otuz, ikinci on beş, üçüncü takım beş bin T L amorti ödülü. Ondan sonra bildiğim kadarıyla Point Blank turnuvası var. Haricinde başka bir etkinlik var mı bilmiyorum. Rise Online Çarkıfelek yaptı. Hediyeler dağıttı. Yine birkaç standta daha, hepsi burada zannedersem bir Çarkıfelek yaptı. Hediye dağıttı. Güzel etkinlikler oluyor. İstanbul'da olmayıp fuara gelemeyenler için öyle küçük kısa tatlış videolar hazırlamayı düşünüyorum. İlkini zaten paylaştık. Umarım seversiniz. Bir ön izlenim oluştursa yeter zaten. Bütün standları gezip tek tek röportaj yapma gibi bir ihtimalimiz yok. Ay kafam ay. Ay kafam ay. Açın yolumuzu. Woohoo! Çok eğlenceli lan motosiklet kullanmak. Evet abi, mis gibi geldik. Çiz gibi girdik. Selamun hello. Geldik. Abi bugün biz yandık, ben sana söyleyeyim. Bugün yandık yandık. Bu nasıl bir kalabalık? Ay. Vallahi yandık baboş. Şunu kapatalım. Evet. Kaskı çıkarıyorum hemen. Evet arkadaşlar, selamlar, geldik. Şimdi giriş yapacağız. Bugün gerçekten çok kalabalık. Şöyle gösterelim. İnanılmaz bir kuyruk var. Bugün büyük ihtimalle ana baba günü olacak burası. Hemen ilerliyoruz. Şöyle kameramızı daha düzgün bir şekilde tutalım. Şöyle inanılmaz bir kalabalık var. Harika gerçekten. Bugün gerçekten çok kalabalık dostlar. İnşallah ses güzel geliyordur. Dün sesle ilgili problem yaşadık çünkü. Ee, o yüzden biraz bağırarak konuşacağım. Evet dostlar, bakalım ikinci gün nasıl? Bangır bangır. Oo, bizimkiler burada zaten. Dostlar nasıl, başladı mı maçlar? Şimdi başlıyor. Şimdi başlıyor. İyi, yetiştik o zaman. Başarılar şimdiden. Evet arkadaşlar. Çok sallamadılar bizi. İnanılmaz ses var. Yani bu ses olayını ne yapacağım bilmiyorum. Mikrofonu başka bir yere sabitlemem gerekebilir. Gerçekten çok kalabalık bugün.
Acayip kalabalık arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Evet. Standımıza geldik. İkinci günde. Harika. Hadi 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 araya gireceğiz. Takımlar yerlerini almış. İnanılmaz kalabalık. Şöyle bir stand arkadan bir turlayalım. Merhabalar efendim, nasılsınız? Videomuz açık. Selamlar. Sizle de bir ufak röportaj yapabilir miyiz bugün? Tabii. Rampage ekibi olarak size de bir ufak bir röportaj yapalım.
Tabii tabii buyurun.
Tamamdır. Ben alana geçiyorum.
Ekranlarımızda
Evet. Şöyle geçelim. Başlamış bu arada maç.
sol tarafta Capella.
Oo, çok güzel olmuş. Parti bar koymuşlar.
Karşı karşıya geldiler.
Harika olmuş gerçekten.
Müsabaka şu an başladı. on beş dakika.
Oyuneks. Bu arada bu Q R kodunu okutup yeni kayıtların hepsine sıfır ila yüz T L arası şey veriyoruz.
Bir skor daha yazdı. Neyse.
Hediye çeki veriyoruz.
İlk müsabaka.
Kimi alacağımı bilemiyorum şu an. Gel bakalım isim.
Evet arkadaşlar.
Enes ne istersin?
Şimdi şunu şöyle tutmak zorundayım çünkü öbür türlü ses ciddi anlamda sıkıntı yaratıyor.
Klavye ya da mouse olursa güzel.
Ee, tekrardan alandayız. Alan gerçekten çok kalabalık. Geleceğim birazdan. Alanımız gerçekten çok kalabalık. Ee, Rise Online standı bugün Gaming İstanbul'u yıkıyor diyebiliriz.
Neden pembe bir mouse olmasın?
Şuraya bakar mısınız Allah aşkına?
Sana geldi.
Klanlarımız yerini aldı.
Süpersin. Evet, kimle devam ediyoruz?
Yine bir çekiliş yapıyoruz. Kuyruk gerçekten inanılmaz.
Sen ne istiyorsun Ata?
Monster laptop veriyoruz.
Fark etmez, ne olursa olsun diyorsun.
En büyük ödülümüz bu. Alandaki sıra gerçekten muazzam. Harika. Sunucumuz.
Evet, bakalım Ata'ya ne göndereceğiz.
İki tane maç yaptık şu ana kadar. Maçlarımız devam ediyor.
Evet Ata. Sana
Bakalım diğer standlarda neler var. Şöyle geçelim bakalım. Point Blank turnuvası var bugün. Üç buçukta. Arkadaşım Emir de yarışıyor. Genç yetenek. Bir de bir cosplay yarışması yapılmış galiba. Gerçekten çok kalabalık. Muazzam bir atmosfer var bugün. Dünün yanı sıra gerçekten çok kalabalık. Harika gerçekten. Burası biraz daha sakin arka taraf. Daha çok geliştiriciler burada. Bugün çok büyük bir kalabalık var. Ama yani söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Şurada birkaç cosplay'imiz daha var. Oraya doğru da gidelim. Onları da çekelim.
Evet, söylemeden edemeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten en hareketli, en dolu stand Rise Online standı. Ee, gerek büyük ödüllü bir turnuvanın oluşu, gerekse e, çekilişler, yani sonuçta nereden baksanız yüz elli iki yüz bin T L'lik bir ödül havuzu var. Rampage sponsor olmuş. Rampage sürekli klavye, mouse ve kulaklık dağıtıyor. Aynı zamanda oyuneks de sponsor. Gerçekten muazzam. Başka sponsorlar da var tabii ki. Alan harika. Motorcu kardeşlerimiz, şöyle arkadan geçelim insanlara rahatsızlık vermeden. Dediğim gibi alan bugün gerçekten muazzam, harika bir alan. Çok kalabalık.
Evet. Etkinliklerde buralarda devam ediyor olacağız. Üç testler, son üç dakikamız var. Lütfen hazırlıklarınızı hızlandırın.
Tarkan Bey.
Evet, kimle devam edeceğim? Kim? Altan çevir bakalım. Sonra sendeyiz.
Evet, takımlarımız yerlerini almış.
Oyuncu arkadaşlar tekrar hatırlatma yapmak istiyorum.
Umut Bey, V T F klanının komutçusu.
üç dakikamız var. Lütfen hazırlıklarınızı hızlı bir şekilde yapın.
Heather, kendisi o da yayıncı.
Evet. Sana, sana Rampage'den muhteşem bir klavye veriyoruz gerçekten.
Evet dostlar. Bugün gerçekten çok kalabalık.
Bugünün en özel ödüllerinden biri olan klavyeyi gördüğünüz gibi.
Sunucumuz Fanny Usta burada. <laughs> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şöyle devam edelim. Yani ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama etraf gerçekten cosplay kaynıyor. İnanılmaz yani. İnanılmaz. Burada bir yemek alanımız var. Günün planını da buradan size tekrardan okuyayım. Gerçi bugün geçmiş olacak ama P U B G Mobile, New State Mobile, Rocket League, Sideswipe, Apex Legends Mobile'ın turnuvaları olacak. Ee, eğer hala gelmediyseniz bu ikinci gün videosu, hala zamanınız var. Mutlaka üçüncü gün gelmenizi tavsiye ediyorum dostlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ha bu arada unuttuk arkadaşlar. Kanalımızın gelişmesini, ee, devam etmemizi bu şık videolara. Oo, burada Batman'imiz var, Obi-Wan Kenobi'miz var. Muazzam. Bu tip videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Öpüyoruz sizi. Bay bay.
klavyesi.